Eylül ayında orada toplanıyorlar.
Evet sevgili spor severler, iyi akşamlar. Amatör Spor programıyla yine karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda çok değerli konuklarımız var. Bugün güreşi konuşacağız. Ben dilerseniz hemen konuklarımı size aktarmak istiyorum. Eski güreş milli takım antrenörlerinden Sayın Mehmet Turgut. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız Mehmet Hocam?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Evet, Seyfi Karadavut yine eski güreş milli takım antrenörlerinden. Kayseri'de bu spora uzun yıllar emeği geçmiş, başarılı çalıştırıcılarımızdan. Seyfi Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Nasılsınız Seyfi Hocam?
Hürmetler efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Evet, Yakup Deliktaş aynı şekilde milli takım eski antrenörlerinden. Yakup Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ederim Mustafa abi.
Evet ve Kürşat Yörüker uluslararası güreş hakemi.
Evet.
Önemli müsabakalarda da sanırım görev aldı. Hoş geldiniz Kürşat Hocam.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili spor severler, konuklarıma geçmeden önce ben sporda öne çıkan başlıkları aktarmak istiyorum. Daha sonra konuklarımıza geçeceğiz. Evet, Türkiye Süper Ligi'nde 23. hafta karşılaşmaları geride kaldı. Kayserispor evinde Gençler Birliği'ni mağlup etti, puanını 32'ye çıkarttı ve son haftalardaki başarılı çıkışını bu haftada sürdürdü. Kayserispor 5 haftadır bildiğiniz gibi mağlup olmuyor. Kayserispor evinde Kadir Has Stadı'nda 122 gündür mağlup olmuyor. Yine Kayserispor Kadir Has Stadı'nda yaklaşık 84 gündür gol yemiyor. Kayserispor aynı zamanda ligin ikinci yarısında başarılı bir çıkış yakaladı. İlk devre kalesinde gördüğü gollerle sıkıntı yaşayan Kayserispor ligin ikinci yarısında en az gol yiyen takım oldu.
Evet, Türkiye PTT 1. Ligi'ndeki temsilcimiz Kayseri Erciyesspor'da yine haftayı galibiyetle kapattı. Erciyesspor bilindiği gibi Kadir Has Stadı'nda sıkıntısı vardı. Evinde, özellikle Kadir Has Stadı'nda oynadığı karşılaşmalarda maç kazanamıyordu. Bu hafta Tavşanlı Linyit Spor'u konuk etti ve temsilcimiz bu karşılaşmadan 2-0 galip geldi ve puanını 44'e çıkarttı ve liderliğini devam ettirdi. Erciyesspor en yakın takipçisi Manisa Spor ile arasındaki puan farkını da 4'e çıkarttı. Evet, 3. Lig temsilcimiz Kayseri Şekerspor da haftayı deplasmanda Pazarspor ile karşılaştı ve Pazar deplasmanından puanla döndü. Golsüz berabere, golsüz sona erdi karşılaşma ve Şekerspor puanını 36'ya çıkarttı ve puan cetvelinde de 6. sıraya yerleşti. Evet, aktaracağımız şu an için bunlar sevgili spor severlerimiz. Ben konuklarıma geçmek istiyorum. Öncelikle Mehmet Hocam'dan başlamak istiyorum. Evet, Mehmet Hocam, Kayseri'de güreş, Türkiye'de güreş son dönemde, son yıllarda bir gerileme var sanırım. Öncelikle bir Kayseri'den başlayalım. Yakın tarihte Yozgat'ta sanırım bir okullar arası il birinciliği müsabakaları yapıldı.
Evet.
Buraya da katıldınız okul olarak. Kayseri'de güreş nerelerde? Önce buradan başlayalım dilerseniz.
Kayseri'de, Türkiye'deki güreşin Kayseri'deki yeri bence iyi bir yerde. Çünkü Türkiye'yi lokomotifi durumunda şu anda. Altyapı olarak da şu anda Kayseri iyi bir konumda.
Evet.
Güreş eğitim merkezimizde öğrencilerimiz hazırlanıp yetiştirilip diğer kulüplere transfer edilmekte, gönderilmekte. Ayrıca okullarda da diğer beden eğitimi öğretmenlerimizin çabalarıyla birlikte güreş iyi bir konuma gelmekte şu anda.
Evet. Bu son olarak bu Yozgat'taki okullar arası il birinciliği müsabakalar Kayseri dereceyle döndü sanırım.
Son olarak Yozgat'a gittik. Evet. Greco-Romen dalında evet dereceyle döndü. 4 tane birinciliğimiz var.
Evet.
Bir ikinciliğimiz, 2 tane üçüncülüğümüz var. Serbestte de bir tane üçüncülüğümüz bulunmaktadır.
Kaç okul katıldı? Türkiye geneli miydi bu? Bölge miydi?
4-5 gruba ayırmışlardı. Yaklaşık 20 ilin katıldığı bir müsabakaydı.
Hı.
Yozgat'ta yapılan okullar arası.
Kaç sporcu?
Efendim?
Kaç sporcu katıldı?
Toplam 150 civarında sporcu vardı.
150 civarında sporcu vardı.
Evet. Greco-Romen'de öyle, serbestte daha fazlaydı.
Evet. Teşekkürler Mehmet Hocam. Tekrar döneceğiz. Evet, Seyfi Hocam, siz uzun yıllar Kayseri'de emek veriyorsunuz. Milli takımlarda görev yaptınız. Halen devam ediyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Kayseri'de, Türkiye'de güreş nerelerde? Yani istenilen yere geldi mi? Gerileme mi var? İleriye mi gidiyor?
Buyurun.
Arz edeyim efendim. Kayseri'de güreşimiz gayet güzel bir yerde. Bunu halkımız bilmiyor. Sayenizde bu protokolü yaptınız. Bütün halkımız bunu öğrenecek.
İnşallah.
Ve şunu arz edeyim. Güreş eğitim merkezleri açıldıktan sonra Kayserimizde 1975-76 yıllarında başladık. Ve 12 yıl kaldık. O 12 yıl içerisinde Mehmet Turgut öğrencim olur. 12 yaşından beri elimde büyüdü. Bununla beraber diğer ekibimizle beraber iyi bir ekip oluşturup dünya ve Avrupa şampiyonluklarını ve hatta 2008 yılına kadar 10 yıl beraber Şekerspor'da çalıştırdık.
Hı hı.
Hem yıldızlar ve hem gençlerde uluslararası takım birinciliği 3 yıl üst üste geldi. Efendim dünya ve Avrupa şampiyonları ulaştık. Birçok başarılara imza attık. Ve en teknik güreşçi kupası Çin Pekin'den getirdik gençler kategorisinde.
Evet, bu şeker sporlu sporcu sanırım değil mi?
Şeker sporu çalıştırdığımızda zaten beraberliğimiz hiç kopmadı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve ondan sonra biz istiyorduk ki olimpiyatları da hazırlayalım, bu takım dağılmasın.
Evet.
Gerçekten hem Avrupa'yı hem dünyayı dize getirmiş bir takımdı. Hele hele 8 kişi kesinlikle olimpiyatlarda derece alabilecek kapasitedeydi. Ancak ne haldir bir huzursuzluk oldu bu Şekerspor'un durumu konusunda.
Hı hı.
Ondan sonra takım dağılmak zorunda kaldı. Dağılınca herkes, kulüpler paralarını bastılar, sporcuları satın aldılar, gittiler.
Hocam bu